Hay maşallah, şunların güzelliğine bakın be. Hay maşallah.
Sülale bu. Aile
Vallahi şunun paçaya bak, daha bebekler. Bunlar da akşam canlı yayında olacak abiler. Alan iyi kuş alacak bu akşam. Hadi bakalım. Kaliteyi yine uyguna dağıtacağız. 15-20 tane var. Evet beyler. Bugün günlerden pazartesi, bir canlı yapalım. Millet bizi unuttu. Biz milleti unuttuk. YouTube'u unuttuk. Bayram, seyran derken. Bu akşam ufaktan bir canlı yapalım. Herkese akşamki canlı yayınımıza bekliyoruz. Çıkacak bazı kuşlarımızı çekeceğim. Akşam saat 9'da 21'de canlı yayındayız. Herkesi bekliyorum. Maşallah be. Akşam yine bunlar da sahne alacak kuşlar. Endülüsler. Abi de pembe varmış burada. Ağlara vurdu kendini. Akşam var abi. Gel.
Ne olursa gel.
Gel. Ey maşallah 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 maşallah, çok güzeller. Akşam bunlar da daha çatı yüzü görmemiş Stengel'lar. Bunlar daha kendilerini yapıyorlar yavaş yavaş. Güzel kuşlar. Akşam bunlar da sahne alacak. Herkesi bekliyoruz. Abi hünkârı da var, tip de var. Bak şallı tipler var. Kara şallı tek tek çekmiyorum. Bunlar gitti zaten. Bunun sarı demkeşleri var. Sarılardan var. Zimperi var. Modern var. İspanyol var pembe. Çok iyi hazır takım, hazır eş. Yine bu büyüklerden her şey var maşallah. Beyaz rostovumuz da var. 4-5 tane sepetlerimiz var. Bunlardan da çıkacak. Bir tane de bundan var. Sarının bir tanesi burada kalmış. Sepetlerimiz var. Mısırlardan çıkacak 4 tane 5 tane.